Böyle böyle. Apo, Apo. Tempo tempo.
Of Ali ya, niye stada getiriyorsun sen beni?
Ya aşkım sen demiyor muydun ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun stada tribüne diye ya?
Ya ben stada falan gelmek istemiyorum ki, ben senden ayrılmak istiyorum.
Ne ayrılması ya, ağzından yel alsın, var mı bizim kitabımızda ayrılmak? Mını mını mını.
Ya mını mını yok.
Nasıl yok ya? Mını mını.
Ya ben senden ayrılmak istiyorum. Hayatımızda büyük boşluklar var, büyük soru işaretleri var, anla artık.
Ya aşkım barışalım artık ya, mını mını.
Ya mını mını ne ya, mını mını ne?
Mını mını işte.
Uf Ali ya, karizman yerlerde.
Benim karizmam yerlerde.
Evet tabii.
Vay be.
Mesut Reis'e çok yaşa canım feda olsun sana. Lay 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 lay.
<laughs> Ali Reis mi?
Takma ismim Mesut yani. Onun için.
Aha, Ali Reis mi?
Ali Reis ya. Ben bu tribün reisiyim, her şeyiyim.
Ali sen amigo musun yani?
Hani sen amigo musun yani? Çocuklar Red Bull yok mu Red Bull ya? Boğazım kurudu, şöyle bir ıslansın ya.
Reis'e getir, Reis'e getir, Reis'e.
Gıcık yaptı. İçeyim.
Buyur reisim.
Al bakalım.
Gulu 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 gulu.
Ali şok oldum ya.
Yenge şok oldu, yenge şok oldu, yenge şok oldu, yenge şok oldu.
Benim karizmam yok ya. Yerlerde ya. Arkadaşlar hazır mıyız? Hazırız. Son, 1, 2, 3.
Bam ba ba bam ba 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 bam ba ba bam ba ba bam. Dürüyenin günleri alaylı alaylı. Dürüyenin günleri alaylı alaylı. Fistan giymiş etekleri alaylı alaylı.
Ba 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 ba.
Aa, Ali oradaki çocuğa ne oldu?
Çocuğa ne mi oldu? Yanlış yaptı bir tanem ya.
Ya neyi yanlış yaptı?
Senkronu tutturamadı.
Hayret şey ya.
Ali tamam, bunlar güzel şeyler, hoş şeyler, tamam iyi hazırlanmışsınız ama hayatımız boyunca böyle mi devam edecek?
Aşkım bu tribün sevgisi hiçbir şeye benzemez. Ben bu tribüne yıllarımı verdim. Gençliğimi çürüttüm. Bak bu gördüğün çocuk bankada müdür.
Aa,
Yenge, Ali Reis bir, borsa ikinci sırada gelir benim için vallahi bak.
Allah Allah.
Koçum benim ya. Aşkım seni çok seviyorum ve de hep çok seveceğim. Hayatımda hep sen olacaksın.
Reis takım sahaya çıkıyor.
Ne? Arkadaşlar hazır mıyız? Son, 2, 3.
Lay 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 lay. O Türkiye. Lay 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 lay. O Türkiye.
Arkadaşlar takım ısına koysun, ben geliyorum. Hayatım nerede kalmıştık? Seni çok seviyorum ve de hep çok seveceğim. Hayatımda en önemli şey sensin benim için.
Canım tamam inanıyorum sana ama bu böyle nereye kadar?
Yenge yenge bizim canımız, torun gibisin, burada kalınız, seviyoruz seni canı gönülden, yengemizsin sen, bizim canımız.
Ya her şey o kadar romantik ki bir de yağmur yağsa film gibi olacak.
Yağmur mu? Aşkım benimle evlenir misin?
Canım ben bilmiyorum, bilmem.
Haydi yenge, haydi yenge, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi yenge, haydi yenge, haydi. Tam zamanı, tam.
Oley.
Yenge sen bizim her şeyimizsin. Yenge sen bizim her şeyimizsin.
Arkadaşlar takım sahaya çıkıyor hemen. Hazırlanalım, konsantre olalım. Sandalye.
Faruk Hoca, Faruk Hoca unutmayın, Faruk Hoca.
Faruk Hoca mı diyor? Faruk Hoca.
Sabri! Sabri! Atsana Sabri! Kime diyorum ben? Müfit bu beni duymuyor mu ya?
Hocam hocam Sabri'yi kadroya almadınız ki siz. Ondan duymuyordur sizi.
Kim bu kazma? Ay kim bu?
Gökhan Gönül'ü aldınız.
Sağ olasın. Gökhan! Atsana topu Tuncay'a. Ne bakıyorsun? Hey, hakem! Hakem! Yuh! Gözüne gördün.
Bitte in der Linie.
Ne oluyor lan?
Bitte in der Linie.
Ne diyor bu ya? Ne yapıyor bu? Ne oluyor ki? Hayret bir şeysin ya. Biz burada takımı yönetiyoruz. Görmüyor musun? Hakeme gözlük. Bu anlamıyor ya. Söylesene şunu, hakeme gözlük.
Das ist, das ist... Hocam ya, nasıl anlatayım ben şimdi bunu?
Ya kardeşim, derdimizi anlatıp oturacağız. Bari şunu söyle. Güneş balçıkla sıvanmaz.
Hocam, hocam ya, bunu da nasıl anlatayım ben?
Of ya, hiçbir şeyi anlatamıyorsun. Onu bilmiyorsun, bunu bilmiyorsun. Sor bakayım, İstanbul'u beğenmiş mi?
Gefällt dir İstanbul?
Ja, sehr. Şiş kebap.
Ya, ya.
İnanmıyorum ya, böyle hakem olamaz ya.
Jetzt auf die Tribüne.
Ya çek elini ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Hayret bir şey, görmüyor musunuz ya? Hakemin yaptığını görmüyor musun sen ya?
Was?
Yani adamın ayağı kırılınca mı faul verecek ya?
Gehen Sie auf die Tribüne.
Ne tribünü ya? Ne diyor bu ya? Ne tribünü ya?
Hocam, tribüne gitmenizi istiyor.
Hayır, neden Müfit, neden? Neden?
Sonst wird Maç beendet.
Neden, nasıl deniliyor?
Sonst wird Maç beendet.
Warum, warum?
Vur, vur, vur!
Was Wurm, Wurm? Was Wurm?
Vur!
Was Wurm, Wurm?
Nereye çek bu beni ya?
İptal, iptal.
Auf die Tribüne, bitte schön.
Hocam, tribüne gitmezseniz maçı iptal edeceğim diyor.
Ya bu takımın teknik direktörü benim. Eğer ben tribüne gidersem takımı kim idare edecek?
Hocam belli ya, hakem sana kafayı takmış, tribüne gitmeni istiyor.
Ya o zaman ne yapacağız?
Hocam, benim aklıma bir fikir geldi. Siz çıkın oraya, beni arayın, ben de sahaya ileteyim taktikleri.
Aferin Müfit. Fare olalı bir kedi tuttun. Ay, kedi olalı bir fare tuttun. Öyle yapalım. Tamam. Ama senin numaran yok ki bende.
E hocam, vermiştim o numaramı.
Ya vermiştim de geçen gün denize gittim. Sinirlendim, telefonu denize attım. Bütün numaralar kayboldu.
Hocam, canın sağ olsun, hocam, canın sağ olsun. Hocam.
Ya senin yüzünden görüyor musun adam ne yaptı ya? Senin yüzünden ya, defol ya. İyi bak takıma, tamam. Takıma bak, dikkat et.
İmparator Faruk Hoca! İmparator, İmparator, İmparator Faruk Hoca!
Yerden oynayın şu topu lan, yerden oynayın. Yerden! Deli etmeyin beni. Olmaz ya.
Ya hocam ya, şu Arda'yı diyorum sol tarafı olsak, sağ bekleri kofti ya.
Efendim?
Oraya yol yapar vallahi ya.
Otoban yapar oraya hocam ya.
Ya Ya susun be!
Hocam yapalım.
Bu takımın teknik direktörü kim ya? Bu takımın teknik direktörü benim, tamam mı?
Ben ne dersem o olur. Siz taraftarsınız, taraftar desteği gösterin. Nerede taraftar desteği?
1, 2, 3. La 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 la. Aa, Türkiye. La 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 la. Aa, Türkiye.
Alo. Alo. Müfitçiğim. Duyuyor musun? Bu bak, bu sana karşı var olan sevgi seli. Dinle.
La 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 la. Aa, Türkiye.
Alo. Müfitçiğim, barıştık mı?
Barıştık hocam, barıştık.
Affettin mi beni? Seni çok seviyorum canım. Bak şimdi ben sana taktik veriyorum, iyi dinle. Tamam mı? Aç kulaklarını. Bak şimdi Tuncay'ı oyundan çıkartıyorsun.
Hocam ses gelmiyor hocam. Hocam ses gelmiyor.
Ya susun ya! Kahretsin, telefonun şarjı bitti ya. Telefon şarjı olan var mı?
Şarj var mı? Şarj var mı?
Ulan ben bunu nereme sokacağım? Şey nereme takacağım? He? Ne yapacağım ben bunu ya? Olmaz. Senin telefon var mı?
Hocam, hocam benim telefondan arayın. Benim bir telefon. Nerede telefon? Buyur hocam.
Peki sende Müfit'in numarası var mı?
Yok hocam ya. Hocam biz şöyle yapalım.
Ne yapacağız ya?
Siz bize taktikleri verin.
Evet.
Biz de buradan Müfit'e iletelim.
İletelim hocam.
Oradan da şeyi sağlarız hocam.
Aferin lan, kasma gibi boy var ama zeka da var.
Bazen çalışıyor hocam.
O zaman ben şimdi şöyle yapayım. Tuncay'ı oyundan çıkaracağım ben, tamam mı? Tuncay'ı oyundan çıkaracağım, Hamid'i ortaya alacağım. Tamam mı?
Olur mu hocam ya? Ne Hamid'i ortaya alıyorsun
Ya Tuncay yoruldu ya.
Olur mu hocam? Sokalım Semih'i sahaya.
Yok, yapmayalım.
Maç 1-0, sokalım Semih'i.
Olmaz ya.
Yapalım hocam, hocam.
Ya olmaz ya.
Tuncay dışarı. Semih içeri. Tuncay dışarı. Semih içeri.
Yapma ya.
Tuncay dışarı. Semih içeri.
Yapmayın şu hareketleri.
La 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 la.
Değil, kalesine şimdi dönmek istiyor. Bitişe gelmesin. Hayır, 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 hayır.
Olmuyor. Böyle olmuyor. Jöleli saçlarla olmuyor bu iş. Jöleli saçlarla yapamıyorsun bunu. Hayret bir şeysin ya. Oğlum siz ne yaptınız lan? Siz ne yaptınız lan? Yaktınız lan takımı. He? Yaktın takımı lan.
Hocam tamam hocam. Tamam hocam, ne yapıyorsun?
Hocam ne yapıyorsun ya?
Ben bilmiyor muyum takımı hücum oynatmasını, ileri oynatmasını, saldırmasını?
Tamam hocam.
He?
Tamam hocam. Buyurun.
Mahvettiniz takımı.
Biz bir hata yaptık. Tamam, biz bir hata yaptık. Buyurun, taraftar sizin. Son 5 dakika. Verin taktiği, alalım şu maçı hocam. Buyurun. Tak oğlum hocama.
Tak oğlum hocama.
Peki. Yazın abicim, yazın.
Hocam, Amigos yazın, yazın arkadaşlar.
Tamam.
Yaz abi.
Şimdi taktik veriyorum, dikkat edin. Tamam mı? Gökhan'ı ileri alıyoruz. İleri doğru gidiyor.
Yaz abi, Gökhan'ı ileri
Gökhan'ı ileri yaz. Yaz.
Yaz Gökhan.
Hamit'i ortaya alıyoruz.
Yaz Hamit ortaya.
Hamit'i ortaya alıyoruz. Öteki Hakan Balta'yı ileri alıyoruz.
Hakan Balta'yı.
Yılan gibi saldırsın böyle.
Yılan gibi yaz,
Yılan gibi. Kıvrılsın.
Kıvrılsın, onu da yaz.
Servet'i geride tutun. Geride kalsın. Servet defansı korusun.
Ayrıntılı.
Semih'i de unutmayın. Bunu detaylı ve ayrıntılı bir şekilde anlatın. Arda'yı da ekleyin. Tamam mı?
Yazın arkadaşlar.
Hadi bakalım. Size güveniyorum.
1, 2, 3. Bam bara bam bara bam bara bam bara bam. Hamit ortaya geçsin, oyunu kursun. Gökhan Gönül öne çıksın, açık olsun. Hakan Balta sol açığa sokulsun, sokulsun aman aman. Haydi saldırın, bu maç bizim olsun, bizim olsun aman aman. Sarı Sabri takılma sakın önüne. Sonra dikkat sakın topu şişirme. Semih defans arkasına sokulsun.
Hamit. Hamit çeviriyor. Arda vuruyor ve gol oluyor.
Hadi.
Gol, gol, gol. Arda attı ve gol oldu.